Kayseri'de bulunan bir market nakit ödemeleri kaldırdığını, yerine kredi ve banka kartıyla ödeme alacağını duyurdu. Biz de Anadolu Haber olarak Kayserilere nakit ödemelerinin kaldırılması ile ilgili ne düşündüklerini soracağız.
Vallahi zaten bana kalırsa bugün ya da yarın zaten bu nakit ödeme falan artık kalkacak. Tamamen artık Q R kodu olsun, e, temassız ödeme olsun. Kartla artık I B A N'a dönmeye üzere. Bana kalırsa da yani para kalkarsa daha iyi olur. En, en azından sağlık açısından olsun. Para biliyorsunuz dünyanın en kirli e, maddesi.
Hayır, kaldırılmamalı.
Neden?
Çünkü millet alıştı kredi kartına. Peşin para vermek zoruna gidiyor. Cebimde daha yeni alışveriş yaptım. Kredi kartım, nakitim de var ama kredi kartını aldım. kırk beş gün sonra ödeyeceğim. Emekli adamız, mecbur öyle yapmamız gerekiyor. Kalkmazsın.
Hayır. Şimdi e, kart olmayan ne yapsın, nakit parası olan? Ne yapsın? Almasın mı yani bir şey?
Siz ağırlıklı olarak e, nasıl ödeme yapıyorsunuz?
Ben genelde ikisini de kullanıyorum. Nakitte, karttan da kullanıyorum yani.
Tabii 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 kaldırırsın.
Neden?
Neden? Market çıt çıt millet alışveriş yapıyor. Milletin de anası alıyor.
Bu gariplere bir çare.
Çekiyor. Ayda mesela on bin lira kredi kartı varsa bitiyor. Gelecek ay on bir milyar ödüyor. Ne gerek var?
Neye göre mesela nakit ödeme niye kalksın? Mesela insanların durumu olan var, durumu olmayan var yani. Kimisi kredi şeyine bulaşmak istemiyor.
Kaldırılmamalı bence.
Neden?
Her, her isteyen hem nakit hem kredi kartıyla ödeme yapabilmeli.
Kullanılmalı mı?
Şimdi her boyayı boyadık da fıstığı yeşil mi kaldı? Millet açlıkla mücadele ediyor. Markette şöyle dedik, böyle dedik. Bunlar hikaye ya. Yazık size yazık.
Çünkü vatandaş ekmeği bile kartla alıyor. Her işi kartla alıyor. Vatandaş burada yiyemiyor yani. Ucuza satıyorsun, alam- alamıyorsun. Ucuza sattığın malı alamıyorsun. Vatandaşın hali hiç iyi değil ablacığım.
Çağ iletiş, yani bu iletişime uyum sağlayamıyor. Biz geride kaldık. Bize yani yanlış geliyor. Vallahi nakit çalışacağım. Bence benim benim görüşüm bu. İster katılın, ister katılma.
Vallahi şimdi markette de peşin nakit ödeme bence yersiz. Sistem biliyoruz. Emperyalist sisteminde, burjuva sisteminde öyle diyelim. Ekonomide vatandaş nerede ihtiyacını karşılayacak? Doğru mu? Güncel hayatı nasıl idame ettirecek? Mantıklı olarak. Bence kredi kartı daha mantıklı olarak bakıyorum vatandaş olarak. Örneğin ben emekliyim, on bin lira maaş alıyorum. Nasıl alacağım? Veya torunum bir şey istedi veya bir ihtiyacı olur. Doğru mu yaşamak için? Doğru mu? Nereden alacağım o zaman? O zaman banka kartı veya da başka bir sistemde alışverişimi yapacağım.